İzmir Metro Anonim Şirketi. Tarihi, doğal dokusu, güçlü ekonomik yapısı ve çevreci özelliğiyle yaşanılabilir, aydınlık bir kent İzmir. Bu aydınlık yaşamın her alanına yansıyor. Tüm çalışmalar İzmirli'ye daha rahat, daha mutlu olanaklar sunmak için yapılıyor. Çağdaş İzmir'e yakışan çağdaş ulaşım sistemi metro da bu adımlardan bir tanesi. İzmir Metro Anonim Şirketi, işletime başladığı 22 Mayıs 2000 tarihinden bugüne kadar kalitesinden ödün vermeden İzmir halkına hizmet vermeyi sürdürüyor. Uluslararası standartlara göre çalışma ilkelerini benimseyen metro ailesi, sürekli uygulanan teknik ve mesleki eğitim programlarıyla da personelinin gelişimini sağlıyor. Sistemli çalışma anlayışıyla hızlı, güvenilir, emniyetli ve çağdaş toplu taşımacılık hizmeti vermeyi hedefleyen İzmir Metro Anonim Şirketi, aldığı belgelerle toplu ulaşım sektöründeki farklı hizmet anlayışını kısa sürede göstermeyi başardı. Türk Standartları Enstitüsü'nden 5 farklı alanda kalite yönetim sistemi belgesi alan ilk ve tek kuruluş olan İzmir Metro Anonim Şirketi, toplu ulaşım sektöründe öncü olma özelliğini koruyor. İzmir Metro Anonim Şirketi, 2011 yılında Uluslararası Toplu Taşımacılar Birliği'nin Dünya Kongresi'nde Sürdürülebilir Gelişme Beyannamesi'ni imzaladı. Bu anlaşmayla tüm faaliyetlerinde sürdürülebilir toplu taşımacılık ilkelerine uyacağını, daha az enerji tüketilmesi, doğal kaynakların daha verimli kullanılması, çevre kirliliğinin azaltılması ve yaşam kalitesinin artırılmasını gözeteceğini beyan etti. İzmir metrosunun 14 istasyonu bulunuyor. Göztepe, Poligon ve Fahrettin Altay istasyonlarıyla birlikte İzmir metrosunun hizmet ağı 20 kilometre ve 17 istasyona ulaşıyor. Modern ve çağdaş bir mimariyle inşa edilerek işletime açılan, doğuda Ege Üniversitesi ve Evka 3 ile, batıda İzmirspor ve Hatay istasyonları sayesinde kent merkezindeki tam zamanında hızlı yolculuk bir uçtan diğerine 25 dakikada tamamlanıyor.
Yolcular düzenli ve yoğun saatlerde 2,5 dakikaya kadar inen sefer aralıklarıyla gecikmesiz ve süratli ulaşım olanağına kavuşuyor. Metro trenlerinin işleyişi, çağdaş sinyalizasyon ve bilgisayar sistemleriyle donatılmış trafik kontrol merkezinden denetleniyor. Kaliteli ve emniyetli ulaşım yüksek düzeyde güvenceye alınıyor. İzmir metrosu tamamı klimalı, sarsıntısız, titreşimsiz ve konforlu araçlarıyla, modern yeraltı ve yerüstü istasyonlarıyla İzmirlilere rahat ve huzurlu yolculuk olanakları sunuyor. Kent kart dolumu yapmak için geliştirilmiş, hızlı, güvenli işlem yapan yüklematikler bütün istasyonlarda yaygın şekilde bulunuyor. Saniyeler içinde kent kart dolumu yapabilen yolcular tüm gün boyunca bu hizmetten yararlanmanın rahatlığını yaşıyor. İzmir Metrosu, kent kültür ve sanat yaşamına katkıda bulunmayı da misyon ediniyor. Metro taşımacılığının çevreci bir ulaşım modeli olduğu gerçeğinden hareketle İzmir Metrosu, kentin yeşil dokusunu arttırma yönünde de adımlar atıyor. Ulaşımda kalıcı çözümler üretmeyi hedefleyen İzmir Büyükşehir Belediyesi, öz kaynaklarıyla yeni raylı sistem toplu ulaşım hatlarını İzmir'e kazandırmaya devam ediyor. Güzergahında 32 istasyon bulunan 80 kilometrelik Aliağa Menderes Banliyö sistemi İzban'da bu büyümenin halkalarından sadece biri. İzban'da Halkapınar ve Hilal aktarma noktalarında entegre olan İzmir Metrosu yolcuları kentin kuzeyine ve güneyine de ulaşabiliyor. İki aktarma geçişi sayesinde yolcularımızın ulaşım süreleri kısalıyor, daha konforlu yolculuk yapmaları sağlanıyor. Büyüyen ve büyümeye devam edecek olan raylı sistem ağını yönetme altyapısını daha ilk günlerinden oturtmaya başlayan İzmir Metro Anonim Şirketi çalışmalarını aynı heyecan ve anlayışla sürdürüyor. İzmir Metrosu'nun tüm personeli İzmir'de yaşamı kolaylaştırmak için özverili çalışmalarına devam edecek. Yol göstericimiz, yolcularımızın beklentileri, başarımız, yolcularımızın memnuniyetidir. Bekliyoruz, bekletmiyoruz.